Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek ben oyunun ismini yani <coughs> bilmiyorum. Orada yazıyor zaten Seç. Neyse, hiç okumama gerek yok. Arkadaşlar, bunu oynayacağız. Şöyle. Allah. Ah. Çok kastı. Ha. Arkadaşlar, hıp hızlı gidiyoruz. Şöyle çıkabiliriz. Tamam. Arkadaşlar, öyle bir kasıyor ki neden kasıyor bu kadar bilmiyorum. Tamam. Bunlar topluyoruz arkadaşlar. Yeni motor da açacağız. Şöyle tekerlek yapalım. Arkadaşlar, az büyük olsun. Şu an adam önde. Hayır. Ya ikinci oldum arkadaşlar. Birinci olacaktım tam da. Arkadaşlar, harflerle harfe açıyorsun, o harfe dönüşüyorsun. Çok saçmaymış. Şuraya gidiyor. Lider.
Geldik. Hiç yapamadım tekerlek. Direkt şöyle yapayım. Ha. Ha. Hop. Hadi burayı da çıktık arkadaşlar. Tamam, birinci bir şey olduk arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci olana hemen şuradan göstereyim. Ne oluyor? Ben size göstereyim ikinci olanlara. Ben de şimdi ikinci olmuştum. Dur ha. Arkadaşlar şu ikinci oldu ya. Şu bulut üstüne yağmur döküyor arkadaşlar. Birincinin kral tacı oluyor. Böyle duruyor arkadaşlar. Hemen biz geçelim. Arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bu video sizden 10.000 like istiyoruz. Yok ya, 15.000 like atarsınız siz arkadaşlar. Şuradan çıkalım hızlıca. Arkadaşlar bir de şu arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım. Ben bir yere gideceğim arkadaşlar. Şu an hemen gelirim ben arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar geldim. Ama ben buraya tekerlek koyuyorum. Adama bak. Ben... Ha. Geçtik. Oho, ev sevdiğim şey. Hop hızlıca gittik. Tam kazandık. Arkadaşlar biz birinci olduk. O da ikinci oldu. Tamam. Buradan çıktık. Topla bunları, topla topla. <clears throat> Şöyle yine tekerlek yapalım. O da A yaptı. Nedense. Vuhu. Tam böyle uçuyoruz. Ya o bir de abi neden o birinci oldu ya, neyse. Bu sefer arkadaşlar hiç denemedim, deneyeceğim. Yaptım. Hop. Arkadaşlar hiç bulamadım. <laughs> Bir sürü değiştirdim. Tamam, ben birinci oldum. Oo. Bayağı gitti. Hepsini toplayalım. Oha, motorunu. Arkadaşlar ben de bir şeyler açacağım. Karakter mi açacağım? Yok, motor açacağım. Arkadaşlar şuradan. Tam bunu açalım. Bu neymiş? Aa, motor. Bunu açayım, bunu mu? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bunu mu açayım, bunu mu? Arkadaşlar önce bu yakışır çünkü altıda işte altta da odun var. Üçte de motor, ay motorda da odun var. Tekerleklerde bence güzel. Aç gitsin. Tamam arkadaşlar, güzel oldu. Kız da var, erkek de var ama erkek kalsın.
Şimdi çok güçlü olduk. Arkadaşlar onu da çağırayım mı? Bence çağırayım. O da videoyu selam versin. Haba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi geldim. <clears throat> Biraz sesim gidip geliyor, gidip geliyor biraz.
Hop. Aba kaldık. Hadi. Ha. Arkadaşlar <laughs> orada kaldıydık. Oho gidiyor. Adam da.
Şey yapsana M.
Tamam. Ha tamam. O tekerlek. Ha bak tekerlekte oluyor.
Ana Kem bir tane büyümüş.
Ay.
Tarlası nerede?
Evde olacak. Arkadaşlar havanın Minecraft oynuyor. Ben şu anda gelirim.
Arkadaşlar hiç diğer bir tane geçtik. O da neden geçtik? Yani nasıl?
Mod şey evimizi kaybettik değil mi abla?
Meşale almak zorundaydık. Arkadaşlar bildiğiniz kaç tane madene gittik. Bir tane bile <clears throat> bulamadık. Birazcık hastalandım ben daha. Sesim azıcık kötü gelebilir.
Aa, nerede hastalandın?
<clears throat> Az önce sesim kötü geliyor.
Arkadaşlar biz de bir evimizi kaybetmiştik.
Aynen o yüzden de.
Dur neydi?
Ya.
Ha. Elimi yapayım.
Öyle.
Tamam yaptım. Bak. Çok hızlı gidiyor.
Bir de iş yapabilir misin?
Ne?
Dağa tırmanmak için daha iyi oluyor.
E.
Hı hı, e.
Ay çok yanlış yaptım. Oha hızlı gidiyor. Hadi. Arkadaşlar videonun sonuna geleceğim. Sinirim bozuldu çünkü. Tam gelecekken adam geliyor. Bu ne ya? Oha kaç tane var? Çıktık. Başka istediğin harf var mı koyacak? O zaman videoyu bitiriyorum.
Hadi gel ya.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelin. Kendinize bakın. Görüşürüz. Mutlu kalın.
Mutlu olun, çocuk kalın arkadaşlar.
Mutlu kalın, çocuk kalın.
Mutlu olun.